Oynadığın futbolu bir yemekle kıyaslasan bu hangi yemek olur ve neden?
Let me go with pasta pomodoro. Very simple player. <laughs> Not flashy.
Şey söyleyebilirim. Adana kebap ve kebap söylerim.
Çorbaya benzetirdim. Çünkü karman çorman oynadığımı düşünüyorum. Sahada ne yaptığımı bilmiyorum. Ama limon sıkıldığında da şifalı olacağını <laughs> düşünüyorum yani.
İtalya'nın en iyisi olduğu için ve damakta güzel bir lezzet bıraktığı için pizza.
Paella'ya benzetirdim. Çok yönlü bir oyuncu olduğumu düşünüyorum. Paella'nın içindeki ürünlerde çok fazla çeşitlilik olduğu için paella'ya benzetiyorum.
Karnabahara benzetirdim. O vücuda faydalı, ben de takıma faydalı olacağımı düşünüyorum. Bu nedenle karnabahar diyorum.
Brokoliye benzetirdim. Sağlıklı, fit ama lezzeti bir yere kadar gelebiliyor. İnsanlara tavsiye edilir. Denir ki bu yemeği yiyin. Bu adama bir bakın dersin mesela sahada görsen. Ama belli bir yere kadar gider. Ne lezzetliydi de demez. O yüzden brokoliye benzetirdim. Yani yoğurt da koysan, baharat da koysan gelebileceği yer belli. Benim futbolum da öyle.
Bu hepimizin bildiği bir yemek. Pilav diyorum çünkü sebebi de sade ve basit olduğu için. Ben de sade ve basit oynamayı çok seviyorum futbolda. Onun için.